Merhaba arkadaşlar. Bugün Battalgazi'nin tarihi mekanlarından biri olan Namazgah'tayız.
Türk İslam tarihinde bu tür yapılara çok sık rastlanmaktadır. Kalabalık yol güzergahlarında kervan ve konukların ya da kalabalık halk cemaatinin birlikte ibadet edebileceği böyle yerlere ihtiyaç duyularak yapılmıştır. Kıble yönünde yapılmış, üzerinde kıbleye işaret eden bir duvar minberinin bulunduğu, camilerin sadece kıbledeki duvar kesitlerini şekil olarak alan ve diğer kısımları açık bir yerdir. Kesme taş kullanılan eserin üzerinde Selçuklu tarzında bir mihrap ile taş basamaklı minber vardır. Mihrabın üst köşelerine yakın iki tarafında birer mühür görülmektedir.
Bölgede açık sahada namaz kılınabilmesi için yapılan tek eser burasıdır.
Bu mühürlerde Memlüklü hükümdarı Sultan Melikul Eşref Ebu Nasır Kayıtbay lakaplarını ihtiva etmektedir. Namazgahın yapılış ve onarım tarihlerini belirten kitabeler vardır. Birinde 2. Keyhüsrev zamanında Saceddin İshakoğlu, Selçuklu komutanı Kemalettin Kamyar adına 1242 tarihlerinde yaptırıldığını, diğerinde ise Mısır Memlüklularından Seyfettin Kayıtbay tarafından 1473 yılında onarım gördüğü yazılıdır.
Namazgah, İpek Yolu olarak bilinen surların güneybatısına yakın yol güzergahında bulunuyor.
Kıble duvarı ortasında yer alan kitabeli mihrabı Selçuklu motifleriyle bezeli olup renkli taş kullanılmıştır. Mihrabın yanında 8 basamaklı bir minber yer alır. Namaz alanının üç tarafı taş duvarlarla çevrilidir.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.